Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz. Özledik be böyle. Çok zaman oldu ya. Aç çekmiyoruz da fazla bizler Among Us. Among Us, Among Us. Ben de yapayım dedi. Bunu kardeşimizin join'i fullmüş yani. Çok fazla elemanlı. Ne daha beş kişiler. Türk baskını var gençler. Türkler buraya baskın yapmış. PlayStation beş demiş. Çıktı, merak etme. Hmm, son creamy içi. Şimdi size soruyorum gençler, adım ne? Size size yerine bulamazsınız sizler. Crewmate benim adım. <laughs> Nasıl yapacağız oğlum? Bu nedir lan? Nereye yanıyor? Bu nedir lan? Bu nedir lan? Neye yanıyor? <laughs> Kesin kaybedeceğiz. Kick ne ya? Buradan diş vermiş bana. Evet, bir tane impostor kardeşimize cennete uğurluyoruz. Oha. Gençler, dünyaya kokurdum. Tekti. Ya bro.
Bro, ne oldu oğlum? Ya impostorları tek tek gençler süpürdük, süpürgeciyiz. Zikusko. Zikusko. Ha, tamam, değil değil. Aha. İmposterları böyle böyle tek tek buldum gençler, hop. Üç impostor da ben buldum. Üç impostor da. Tekte. Tekte üç impostor indirdim. Ya benim gibi oyuncu mu var, bütün impostorları tek tek tek. Avcı Ege Eren. G G yaz. Sen niye geliyorsun oğlum, gelme. İmpostor olursam sevinirim. Bizimkisi self report yaptı.
Kim looting diyor? Benden şüpheleniyorlar gençler. Keşke verseymişim dedi. <laughs> Bir de sustu attık gençler. Beni satan var mı? Ben size şimdi bir sabotaj yaparım, görürsünüz siz.
Eğer, eğer imposter olursam dişiyi intikamımızı aldım. Adam tek tek vallahi kafadan mı salladı artık? Ne yaptıysa. Hadi impostorluk bana gelsin. İmpostorluk bana gelsin. İntikamımı alacağım dişiden. Dişi sen kaşındın oğlum. Yapmayacaktım ben de. Peşindeyim. Süper ilerliyoruz. Bir de attırdık boşu boşuna. <laughs>
Benim yazdıklarımı mutlaka oku. Boşu boşuna yazmayacağım bunları, tamam mı?
Tamam arkadaşlar, eğer bizler ödevlerimizi çalışıyoruz. İntikamı böyle alınır gençler. İntikam dediğim böyle alınır. Ne yaptım gençler? Hemen sen de sen bana artistlik tasan şok. Kestim. Ondan sonra suçu da birisine hop tam kafadan. Sonra efendime cime söyleyeyim. Avim move, avim move, avim, avim move yaptım. Yani tek yedim. Bana sen beni keseceğim. Bana, bana bir şey söyleyeyim. Ya armut.
Hadi. Öldük gençler ya. Armut gibi oynadınız o kadar. Gelecek ne abi? Saracaktın ona. Of. Dedim ki bak bu imposter dedim. Squeeze imposter. Ya da Wicked mıydı ne kimdi aman be. Bu imposter, bunu atın dedim. Vermediniz. Ricky de. Sen bittin oğlum. Imposter olursa ilk işim seni kesmek.
Ege, ben biraz not tuttum. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Sen yavaş yavaş başla. Hadi bir tane.
Başlayacağım anne videodayım.
Kaç dakika var, hadi. Uzatma.
Tamam.
Alacağım gideceğim, benim işim var.
Tamam. Tamam çok uzatmayacağım.
Ahmet gel, uyanmadan çıkman lazım. Ve gelmen lazım.
Arkadaşlar bu şey bitsin. Ve hayatınızın yanlışını yaptınız. Beni atıp böylece imposter taçlandırdınız. Noobçaydı. Neyse gençler. Bir dahakine görüşürüz. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.